Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birçok arkadaşımız benden abi Instagram'da artık bir hile yap. Instagram'da hile yap da bizim artık bir takipçilerimiz artsın diyordunuz. Ben de dedim ki kardeşlerim tamam, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlerin de Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da takipçileri artsın. Zaten birçok videomuzda bunu anlattım ama her şeyin görmüş olduğunuz gibi bir kalitesi var. Bu siteler arkadaşlar diğer sitelerden biraz daha kaliteli. Bunun için bu videoyu sonuna kadar izleyin ve diğer videolarımızı unutun. Çünkü bu videomuz biraz özel olacak. İnsanlar artık sıkıldı çünkü takipçilerin artmasını istiyor. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz takipçileriniz çok iyi bir şekilde artacak. Destek amaçlı sadece aşağıdan abone olabilir, like atabilir ve bildirim zil butonunu açıp zamanında arkadaşlar, yani bakın yeni atmış olduğumuz videolardan saniyesinde sen haberdar olabilirsin. Sadece bildirimleri aç. O zaman videomuza geçiyoruz. Aşağıdan yine de tekrar söyleyeceğim. Kanala abone olmayı unutma. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar açıklama kısmındaki linke tıklayacaksınız ve karşınıza sosyalmedyacim.com gelecek. Bu site sizlere çok iyi bir şekilde takipçi sunuyor. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bizlerin bir kayıt olması gerekiyor. Çünkü daha önce bir geldiğinizi bilmiyorum. Ben yeni gelmiş birisi yapacağım. Siz buraya öncelikle kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra sitemize girişimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kayıt olduktan sonra görmüş olduğunuz gibi bizim panelimize geldik. Şimdi burada bizim ne yapmamız gerekiyor? Bakın burada kategori bölümünden bir sürü var. Ama öncelikle takipçilerimizi almadan önce sizlerin yapması gereken bir takım şeyler var. Şimdi burada 3 noktaya tıklayacağız arkadaşlar. 3 noktaya tıkladıktan sonraki aşamamız burada bakiye ekle kısmı var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan biz bakiye ekle kısmına tıklıyoruz. Bakiye ekle kısmında görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde bir var. 150 lira ve üzeri ödemelerinizde anında %2 bonus gibi şeyler de var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada arkadaşlar 3'te güvenli ödeme yöntemi var. Bakın kesinlikle bunu birçok arkadaşımız bilmiyordur belki. Burada arkadaşlar havale EFT otomatik sistem 3'te güvenli ödeme arkadaşlar tüm kartlarda geçerlidir. Yani sizlerin telefona bir kod geliyor ve kodda ne kadar çekileceğini kadar sizlere bilgi veriyor. Bu güvenli ödemedir. Sosyal medyacım arkadaşlar zaten bildiğiniz üzere 3'te ödemeli bir site varsa bu güvenli bir sitedir. Burası kesinlikle güvenlidir. Ve benim tanıtmış olduğum hiçbir site arkadaşlar kesinlikle öyle dolandırıcı şirketlerden değildir. Bu tarz sitelerde arkadaşlar öncelikle 3D güvenli ödeme yöntemine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada tutar kısmı var. Tutar kısmından arkadaşlar istediğiniz bir tutarı giriyorsunuz. Ve burada Papara ile ödeme de var görmüş olduğunuz gibi. Papara ile ödeme de yapabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi biz bu online ödememizde mesela tutar arkadaşlar kaç lira diyelim? 30 lira, 36 lira. Telefon numarası kısmına da telefon numaranızı giriyorsunuz. Çünkü sizin telefona bir kod geliyor. Telefon numaranızı giriyorsunuz, kart bilgilerinizi giriyorsunuz ve bakiyenizi buraya ekliyorsunuz. Telefonunuza gelen kodu buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu 3D için. Siz normal bir şekilde buradan Havale EFT de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde yapabiliyorsunuz ama 3'te yaparsanız sizin için daha daha güvenli olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar bakiyemizi ekledik. Ben az önce 3 liralık bir bakiye denemesi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bakiyem geldi zaten. Bazı arkadaşlarımız yorum kısmına gelmiyor falan diyor bazı sitelerde. Arkadaşlar gelmese bana nasıl gelecek? Şimdi saçmalık yapmayın. Bana nasıl geldi? Sizlere de bu şekilde geliyor. Yani bu site kesinlikle sizlere gönderiyor bakiyesini. Bakiyeniz geldikten sonra ne yapacaksınız? Şimdi yeni sipariş kısmından, kategori kısmından arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi zaten bir sürü yer var. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü yer var. Ben anlık bir takipçi istiyorum ki sizler bu anlık takipçiyi bir görün arkadaşlar. Arkadaşlar biz buradan bir takipçimizi seçelim. Ben buradan mesela arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Instagram'da %90 Türk takipçi ve maksimum 5K anlık diyor. Ben buna geliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan Instagram diyor görmüş olduğunuz link kısmı. Link kısmını yazmadan önce sizlere şunu anlatayım. Bakın kesinlikle ama kesinlikle sizlerin takipçisi yani hesabınız herkese açık olacak. Herkese açık olunca arkadaşlar takipçiniz gelir. Ama herkese açık olmazsa yani Instagram hesabınız gizli olursa o takipçileri hayal edin gelmez. Link kısmına kullanıcı isminizi gireceksiniz. Benimki mesela arkadaşlar Official Emin Deniz. Miktar 300 arkadaşlar. Bu arada az önce niye benim ismim çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben bu sitelerin reklamını yapmadan önce, yani sizlere tanıtımını yapmadan önce ben bu siteleri deniyorum. Oluyor mu olmuyor mu diye deniyorum. Görmüş olduğunuz gibi direkt ismim çıktı zaten. Şimdi burada arkadaşlar kendimize bir 100 takipçi gönderelim ya. Bir deneme atalım arkadaşlar. 100 takipçi diyorum ben. Evet, 100 takipçinin fiyatı 1 lira. Siz hiçbir yerde 100 takipçiye hem de Türk takipçiye arkadaşlar 1 liraya bulamazsınız. Sosyal medyacının ucuz fiyatları gerçekten sizlere destek veriyor. Siparişimizi ver diyoruz. Evet, şu anda siparişimiz alındı. Instagram'a gidelim bakalım geldi mi? Şu anda Instagram hesabımıza geldik. Görmüş olduğunuz gibi 5 dakika içinde 144 diğer kullanıcı seni takip etti diyor. Benim kendi takip edenlerim de vardı. Toplamda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz bizlere geldi. Yani bu site bizlerin takipçisini bizlere gönderen bir site. Şimdi sitemizi devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar vermiş olduğumuz siparişlerimizi 3 noktaya tıklayarak da siparişlerim kısmından takip edebiliyoruz. Buradan zaten görmüş olduğunuz gibi siparişim görünüyor. Şimdi burada arkadaşlar destek ve referans kısmı var görmüş olduğunuz gibi. Desteği bir ihtiyacınız olduğunu, yani takipçi gönderdiğiniz zaman gelmezse gibisinden hiçbir zaman böyle bir şey olmaz. Ama oldu ya arkadaşlar, insanlık hali site bir güncelleme yaptı gelmedi filan, destek kısmından ulaşabilirsiniz. Ama böyle bir şeyin olması %1 ihtimal bile diyebilirim sizlere. Şimdi referans kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan arkadaşlar kendi referanslarınız var. Şimdi bakın şöyle bir şey diyeyim. Bir arkadaşınız sizin sayenizde bu site geldi. Sizin linkinizden, şurada bir link var görmüş olduğunuz gibi, referansınızla bu siteye geldi. Bu sitede 25 liralık bir arkadaşlar ödeme yaptı buraya. O 25 liralık bir ödemeden sizlere %3 komisyon veriliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi linki buradan kopyalayabiliyorsunuz. Ben şöyle bir kopyala diyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde kopyalayabilirsiniz. Bunları arkadaşlarınıza atarsanız sizler de buradan komisyon alabilirsiniz. Şimdi isterseniz sitemize devam edelim. Burada kategori kısmından Instagram görmüş olduğunuz gibi Facebook, Twitter, TikTok, Telegram gibi arkadaşlar var ve Twitch.
Web site organik trafik arkadaşlar. Yani sizlerin web sitenizi bir üst kademeye çıkartacak faktörler de var bu sitede. Facebook'ta arkadaşlar mesela sayfa beğenisi var. YouTube'da beğeni, yorum, dislike, abone, izlenme. TikTok'ta arkadaşlar yorum, like, izlenme, beğeni, canlı yayın izlenmesi gibi şeyler var arkadaşlar. Sizler de bu site sayesinde gerçekten çok kaliteli yerlere gelebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın.